Merhabalar dostlar. İbn Sina'nın muhteşem bir sözü var. Ruhsal bir hayal gücü vardır diyor. Bu ruhsal hayal gücü hastalıkları oluşturabileceği gibi aynı zamanda onlara şifa da olabilir. Fiziksel beden ruhsal hayal gücünün emirlerine kesin olarak itaat etmek zorundadır diyor. Bir bilsek bizde ne cevherler var, ne donanımlar var. Bilinçaltımıza ulaştığımızda neredeyse her şey mümkün dostlar. İnandığımız her şey. Ben Ayten Demir, Refik Korkmaz Bilinçaltı Dili Eğitmeniyim. Telefonum 505 309 74 00. Her zaman için yardımlarınıza hazırım. Görüşürüz. Nuri Şah ötesi günlerde. Hoşça kalın.